Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 27 Şubat Cumartesi İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. İstanbul'da iki altılımız olacak. Yarış programımız birazcık kalabalık ve de zorlu program bizlere bekliyor. Tabii ön planda tuttum. Kazanmasını beklediğim safkanları da sizlerle paylaşacağım. İstanbul gerçekten para verecek bir programla karşı karşıyayız. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Birazcık hızlı hızlı geçeceğim sevgili dostlar. İki altılı olduğu için. Evet, burada ilk şans vereceğim atım Alican İnci ile Aprant arkadaşımızla start alacak olan ilk defa Gustav diyeceğiz. Son koşusunu İstanbul'da kısa vade 8'de 1200'de kazanma başarısı göstermişti. İlk şansı safkanım. İkinci atım bana müsaade. Gerçekten İstanbul pistinde iyi koşullara sahip, tam mesafesinde koştuğunu düşündüğüm bana müsaadeyi de bir çarpı atalım. İki nolu safkanımız Bekir Mert Mırık'la Aprant arkadaşımızla. Son safkanın 5 numara Şenhan diyeceğiz. Akın Sözen'le iyi uyum içerisinde 119 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Sentetikte iyi koşullar da var. Hep 60, 62, 61 kilo ile start almış. Şimdi 57 kiloya da düşen Akın'la da iyi uyum içerisinde olan 5'i de kuponumuzda mutlaka şans verelim. Sıralamam 1, 2 ve 5 nolu safkanlara yer vereceğim sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz Maiden. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik kumla start alacak 11 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yarış hayatına güzel bir ikincilikle başlangıç yaptı İstanbul'da şartlı 1'e 1400'de. Ben Halis Karataş'la buluşacak olan 5 nolu safkanımız benim ilk şanslı safkanım. Aynı şekilde ilk Altınoğlu safkanımız ikinci atım Gökhan Kocakay ile iki sefer start aldı. O da İstanbul'da şartlı 1'de 1400 Maiden koşusunda da 1400'de, yani bu mesafede 1400'de 1300 mesafe çıkacaklar şimdi sevgili dostlar. Özür diliyorum. Güzel tatminkar bir üçüncülükle ayrılan Gökhan Kocakay ile üçüncü kez buluşan 6 ile kuponumuza şans verelim. Üçüncü atım 10 numara olacak. Burak Haberbak'la ikinci kez buluştuğu son koşusunda 1500'de 5.likle ayrıldı ama 1200 ve 1300'de tatminkar bir ikinciliklere sahip olan onu da kuponumda 3. şanslı safkanım. Burada bir safkan da var, ilgimi çekti sevgili dostlar. O da İlker Soyat'la start alacak olan bir nolu safkanımız da 4. şanslı safkanım olacak. Ve de son safkanım 6 numara diyeceğiz. Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. 2 numara diyeceğiz sevgili dostlar. Bir torok yavrusu. Ben Bekir Mert Mırık'la burada iyi bir koşu gelebilir. İlk yarış hayatında birincilikle tanışabilir. Kuponumuza mutlaka şans verelim. Sıralamam 5, 6, 10, 1 ve 2 nolu safkanlara yer vereceğim.
Evet, üçüncü koşumuz kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumla start alacak 4 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben bu grupta kazanmasını bekliyorum. İyi bir grupta start alacak olan 2 nolu safkanımız Halis Karataş da bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim bankomdur sevgili dostlar 3. koşuda. Evet, dördüncü koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Zor bir koşuyla start alıyor. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı sürprize müsait bir koşu diye nitelendiriyorum. Tabii ki bu da benim görüşüm sevgili dostlar. Sıralama vereceğim. İlk şanslı atım 9 numara diyeceğiz. Nevzat Avcı ile bomboş kiloyla start alıyor. İkinci atım 8 numara Golden Pass diyeceğiz. Halis Karataş'ta. Üçüncü atım 6 nolu safkanımız Kayı Bey'i Gökhan Kocakaya'yla. Dördüncü atım 3 numara Yaman Bey diyeceğiz. Akın Sözen'le ilk defa buluştu. Hiç yabana atılmayacak bir safkanımız, mutlaka kuponumuza değerlendirelim. Beşinci atım 2 numara Uğur Babam Hişman Çizik'le 6. kez buluştu. Son koşusu gerçekten tatminkar. İstanbul'da şartlı 5'te güzel bir tatminkar bir üçüncülüğe de sahip. Sonradan yer vereceğimiz safkanlar Alican İnci ile Aprant arkadaşımızla start alacak olan bir nolu safkanımız ve de son safkanım 7 numara diyeceğiz. Karavaş sevgili dostlar, Mertcan Çelik'le bir kere start alıp onda kazanma başarısı gösterdi. Handikap 17'yi kazanma başarısı göstermişti sevgili dostlar. Karavaş'a da bir çarpı atalım diyorum. Sıralamamız 9, 8, 6, 3, 2, 1 ve 7 nolu safkanlar olacak. Tam bir bombalık ayak, kapamalık ayak ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Evet, 5. koşu handikap 17, dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik kumla start alacak 11 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada 3 safkan yeterli gördüm. İlk şans safkanım 8 numara Canan Hanım diyeceğim Gökhan Kocakaya'yla. İkinci atım pardon arkadaşlar Altınoğlu safkanın Miss Akasya diyeceğiz. Hişman Çizik'le ilk defa buluştu. İyi bir koşu gelir diyoruz. Kuponumuza bulunması gereken ikinci şanslı safkanım ve de son safkanım 5 numara diyeceğiz. Gökhan Gökçe ile sevgili dostlar, sıralamam 8, 6 ve 5 nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, 6. koşu Maiden bir koşu, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik kumla start alacak. Birinci altılı ganyanımızın da pardon arkadaşlar son ayağı oluyor. İkinci altılı ganyanımızın 3. ayağı 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İlk şans vereceğim atım Akın Sözen'le ilk defa buluşacak olan ilk yarışında güzel bir dördüncülük elde etti. 1500'de sentetikte şartlı bir de 8'i ilk şansı safkanım.
İkinci atım 7 numara diyeceğiz. O da ilk yarış hayatına şartlı bile 1400'e, o da güzel bir dördüncülükle ayrılan Nurettin Şen'le de buluşacak olan 7'yi de kuponumda ikinci şans safkanım. Üçüncü atım 1 numara Benzema diyeceğiz Ayhan Kurşun'la ve de son safkanım 4 numara diyeceğiz Hişman Çizik'le son koşusunda güzel bir üçüncülük elde etti. 1200 metre şartlı 4'te İstanbul'da 4'ü de kuponumuza şans verelim. Sıralamam 8, 7, 1 ve 4 nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, 7. koşu kısa vadeli dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik kumla start alacak sevgili dostlar. 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu gruba bakıldığı zaman Çiruz burada kalitesini ön plana çıkartıp bu koşuyu kazanmaya yakın görünse de ben burada 8 nolu safkanım Lekoyarda'yı da Halis Karataş'ta kuponumda şans vereceğim. 6 ve 8 nolu safkanlar benim için yeterli olacak. Altılı ganyanımızın ikinci altılı ganyanımızın dördüncü ayağında. Evet, 8. koşumuz kısa vade 6-4 yaşlı Araplar 2000 metre kumla mücadelesi olacak. Sentetikte 6 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da iki safkan yeterli görüyorum. İlk şans safkanım Nakış diyeceğim. Sinan Özen'le iyi uyum içerisinde 4 kere start alıp ikisinde kazanma başarısı gösterdi. Bu mesafe şartlı 4'te yaptığı güzel bir koşuda foto önde geçmesini bildi sevgili dostlar. 5 nolu Nakış benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım Altın Kalp Kaplı diyeceğiz Ayhan Kurşun'la. Ayhan'la da iki sefer start aldı. Güzel koşular çıkarttı ama bir türlü Ayhan'la da kazanamadı. Kazanacağı bir koşu olabilir. 2'yi de kuponumuza şans verelim diyorum sevgili dostlar. Sıralamam 5 ve 2 nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, 9. koşu altılı ganyanımızın son ayağı, ikinci altılı ganyanımızın maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik kumla start alacak. Burada bankomuz olacak Mehmet Kaya ile buluşacak olan İstanbul'da yaptığı üst üste sentetikte 1200'de 3. son koşusunda 1400'de 4. ayrıldı. Mehmet Kaya ile ilk defa buluşan Kızıl Aslan benim bankom olacak. Ben bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. Benim bankomdur sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. İstanbul'da iki tane şablonumuz vardı. Altılı şablonumuz sizlere önereceğim. Ön planda iyi koşu çıkartmasını bekledim safkanlar. Bunlar da sevgili dostlar inşallah kazanacağımız bir gün, başaracağımız bir yarış programı olur. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.